Ha, bunu şey yaparım. Anladım. <clears throat> Selam herkese. Bugünkü konumuz Eternals filmi nasıldı? Ben genellikle Marvel'ı pek takip eden birisiyim ama arkadaşım Selcan Marvel'ı pek takip etmiyor. Bu yüzden Marvel'ı takip eden birisiyle takip etmeyen birisinin Eternals filminin gözünde nasıl olduğunu göstereceğiz. Yani eleştiri yapacağız kendimizce. Ve bu videodaki fikirler bize ait. Sizin kendi fikriniz farklıysa yorumlarda yazabilirsiniz canlar. Kanka, Eternals filmi nasıldı? Yani sen Marvel'ı pek takip etmiyorsun bildiğim kadarıyla ve Marvel'ı takip etmeyen birisinin gözünden dışarıdan izlediğinde Eternals filmi nasıl?
Beni cezbetmeyen şey karakter hikayeleri genelde.
Yani karakter hikayesindeki sıkıntı ne?
Yani karakter hikayelerinin çok fazla geçmişleri anlatılmamış hani. Geçmişleri verilmeyince ya da yani yapmacık verilince biraz öyle söyleyeyim. Çünkü işte oyunculuklar falan da hani donuktu. Böyle olunca bir bağ kuramadım. Hani genelde bağ kurarsın karakterlerle böyle hani özümsersin hani en azından böyle bir şeylerini kendine böyle. Hani o şekilde zaten seni çeker izlediğin film ne olursa olsun. Böylelikle hani izlersin ama bende olmadı. Yani film bitti. Hiç böyle bir duygu yok hani yani kime ne oldu, kim ne oldu, ne yapsın hani her şey olsun.
Kanka bir de sana şey soracağım. Senin bu karakter hikayesinden bahsettiğin şey ne? Yani yaşanmışlıklar mı yoksa yapılışları mı? Çünkü filmde yapılışları gösteriliyordu. Eternals'ların nasıl yapıldığı ve aslında bir robot tarzında yaratıldığı gösteriliyor. Ya bu açıdan bu karakterlerin bir geçmişi var. Ama seni o karakterlere empati kurduracak karakter geçmişi olmayan şey ne? Yani yaşanmışlıklar mı?
Şey hani mesela işte o yaratıklar adlarını unuttum. O yaratıkları hani durdurmaları için gönderiliyor Eternals'lar. Ama işte o yaratıkları böyle durduruyorlar. Tamam her şey bitti.
Hı.
Sonra işte dünyada ne yapıyorlar onlar yıllarca? Hiçbir şey gösterilmiyor.
Takılıyorlar işte.
İşte takılıyorlar da ne yaptınız? <laughs> Ne oldu hani? Sizi ne değiştirdi? Çünkü insanlığın içindesiniz ve insan değilsiniz. Hani ne oldu? Size <laughs> ne kattı?
<laughs> İnsan değilsiniz oğlum siz. Gidin lan buradan. <laughs>
Hani ne kattı sizden? Onlar ne aldı sizden yani? Bizim bunu biraz görmemiz lazımdı bence. Hiçbir şey gösterilmedi. Hani böyle bir gittiler bir geldiler.
Aslında şey vardı ya, onun adı neydi? İşte ana karakterlerin kimdi o? Ikaris'le şu manitası vardı ya, eski manitası.
Karısı sarsı.
Heh. Onların bir aşk hikayesi vardı geçmişte.
Aha.
Ama sadece bu ikisinin vardı kanka. Şey yoktu. Diğer karakterlerin yoktu. Bu olay biraz şeye benzemiş. Misal ben Marvel'ın tek film çekimlerine bayılırım. Yani tek film demek istediğim solo filmler. Misal Kaptan Amerika'ya, Iron Man'e. Böylelikle karakterin olayını, hikayesini, neden böyle davrandığını anlayabiliyorsun.
Ama Eternals'ta Marvel DC gibi davranmış. DC ne yapmıştı Batman ve Superman'de? Karakterlerin geçmişini anlatmadan, seyirciye sunmadan direkt kapıştırmıştı. Yani bunlar niye kapışıyor dediğimizde belli bir sebep yoktu ortada. Onlar şöyle demiş olabilir DC'nin ekibi. Çizgi romanda zaten bunlar anlatıldı. Ne gerek var? Yani anlatmaya ne gerek var? Bu saçma kanka. Bunu bir sinemaya uyarlıyorsan tüm hikayesiyle beraber sunmak zorundasın ki seyirci anlasın. Eternals'ta da bana göre öyle bir olay oldu. Çünkü sadece Ikaris'le ve onun manitası dışında ben çoğunun hikayesini bilmiyorum. Misal sen demiştin, ne dediydin? Hani bu insanlara karışma olayı falan dediydin ya, o nasıldı?
Hı hı. Nasıl?
Şu göksel varlıklar insanlara karışma dediydi. İnsanlara karışmayın, düzgün, mutlu mesut yaşayın dediydi.
Evet.
Ama bu zihin okuyan abimiz insanlara karıştı. Bu adam niye gidip iyilik yapıyor? Bunlar robotik bir şekilde yaratıldıysa bu özgür irade mantığı ne kanka? Yani neden olmuş? Bunu hiç açıklamıyor. İnsana neden yardım ediyor? Bunu açıklamıyor. Sadece diyor ki işte bunlar kötü olamaz. Cırt cırt. Bana ne oğlum bunlar? Bana neden karıştığını açıkla.
Ben mesela işte insan değiller hani bu kesin. İnsan değillerse işte duyguları var, insan özellikleri var. Hani bunu zamanla kazanmışlar sanırsam. Diğer o varlıklar da zamanla kazanmıştı ve sorun oluşturmuşlardı. Hani o yüzden o canavarların yok edilmesi için Eternals'lar gönderilmişti. Şimdi o göksel varlık yani onlar böyle kendiliğinden özellikler kazandılar diye onları yok etmek istiyorsa şimdi Eternals'ları yaratırken daha dikkat etmeliydi ki kendi verdiği özellikler dışında başka özellikler kazanamasınlardı. Yani ama bunlar da kazanıyor. O göksel varlık ne yapıyor?
Ki göksel varlık filmde şey gibi gösterilmiş.
Yani
Tanrı gibi gösterilmiş.
evet, ben öyle sanıyorum.
Yani ilah gibi gösterilmiş. Ulan bu nasıl ilah? Yani kontrol edemiyor. Sıkıntı o. Bir de şöyle bir olay varmış. Bu film en fazla diyaloğu olan filmmiş Eternals. Yani benim kafama şöyle bir olay geliyor. Marvel'ın senaristleri replik yazmayı şimdi mi öğrenmiş kanka? Ben onu anlamadım yani. Çok fazla diyalog var okey ama duygu geçirmiyor. Yani önemli olan diyaloğun fazla olup ya da olmaması değil. Önemli olan filmin bana ne vermek istediği. Verilen mesajlar var işte. Neydi? İnsanlara gücü verirsen insanlar iyice güce taptığı için birbirlerini yok etmeye başladı.
İşte daha fazlasını isteyecekler. Daha fazla güç için birbirlerini yok edecekler. İşte o silahların yapılması falan hani böyle. Daha sonrasında böyle işte Hiroşima'dan bir şey gösterim vardı. Orada zaten o teknoloji hani ağırlıklı olan karakter adını unuttum şu an.
Hmm. Şu eşcinsel siyah olan.
İşte evet o böyle hani şey böyle bayağı üzülüyordu, yıkılıyordu. Benim yüzümden oldu bunlar falan diye hani yani o şekil şeyler falan yapıyordu. Hani tuhaftı yani. İyiler mi, kötüler mi, iyi bir şey mi yapıyorlar, kötü bir şey mi yapıyorlar, ne oluyor?
Yani hiçbir şey belli değil. Ne yaptıkları belli değil.
Anlamıyorsun.
Adamlar 7000 yıl yaşıyor hala ergen kafasındalar. O ayrı bir konu.
Yani 7000 yıl yaşamışsın abi sen şurada. Ben burada 20 yıl yaşadım, hayatımdan bıktım. 7000 yıl yaşayıp nasıl hayatından bıkmadım?
Bir de hani o kadar yıl yaşarsın tamam hani dünya gelişen ve değişen bir ekosistem. Ama yani nasıl desem her şeyi bilmem lazım. Hata yapma gibi bir şey. Yani bir de insan değilsin sen nasıl hata yapıyorsun falan diyesim geliyor.
Yani dört dörtlük yaratılmışlar sözde.
Evet.
Ama dört dörtlük değiller. Sıkıntı o.
Değiller bayağı bir hani sıkıntı var. Yani nasıl desem yani ben onlarla takılsam siz insan mısınız derim. İnsan değilsiniz ama ben insan değilim siz insansınız.
CGI'ler, aksiyon sekansları sence nasıldı?
CGI muhteşem olduğunu söyledim.
Hı.
Muhteşemdi. CGI muhteşem. O renklerin canlılığı hani daha sonradan böyle görselliğin gerçekliği. Hani Babil'i falan gösterdi. Babil'in asma bahçelerini falan. Muhteşemdi böyle orada yaşamak falan istedim. <laughs> Hep görmek istemiştim. Hani tarihte falan konusunu görüyoruz ediyoruz. Bayağı övülüyor böyle. O muhteşemliği hani gözler önüne seriliyor yazılı olarak. Ama görsel olarak yok yani birkaç çizim dışında bir şey. Hani çok güzeldi o. Hani orası sanki gerçekten varmış gibi hissettim. Gerçekten gidesim falan geldi. Hadi kalk gidelim filmden sonra.
<laughs>
Onun haricinde aksiyon sahneleri muhteşemdi. Zaten ben bazen böyle gözümü falan kapattım. Dublaj izledik biz bu arada maalesef.
Evet.
Altyazı yokmuş.
Bizim burada şey yok, altyazı yok. O. Heh.
Ondan sonra işte öyle olduğu için hani işte duyuyorum dedim ne gerek var izlemeye bazı bölümlerde öyleydi. Hani aşk sahnelerinde genellikle. Yok çünkü bir duygu yok. Hani gözlerinde, yüz ifadelerinde hiçbir şey yok. Hani dedim bakmaya gerek yok. Hani kapadım gözleri dinliyorum ama aksiyon sahnelerinde böyle pür dikkatim. Tek pür dikkat olduğum sahneler oraydı. Öyle anlatabilirim hani ne kadar çok beni içine çektiğini aksiyon sahnelerini.
Hı. İyi ya. Ben şey aksiyon sekanslarında şeyi sevdim. Bu Kaptan Amerika ile başladı aksiyon sekansları. Adamın bir özel gücü var. Yani ışın mışın atabiliyor Iron Man misal. Şöyle bir olay var ki yakın dövüş, yani fiziki dövüşe girme olayı benim aşırı hoşuma gidiyor. Misal Mortal Kombat'ta, yani Mortal Kombat bir oyun ve onun sinematik sahneleri çok güzel aga. Yani oradaki dövüş sahneleri muhteşem. Bu Kaptan Amerika'dan beri Marvel evrenine uygulanan bir şey. Ekstra bir özel gücün var ama yine de fiziki dövüşe girebiliyorsun ki bu muhteşem bir şey. Bununla birlikte özel gücünü de kombolayınca kanka aşırı iyi bir şey ortaya çıkıyor. Yani çok güzel. Yani o derece. Ondan he, bunda daha iyiydi.
7/24.
Mesela Kaptan Amerika'nın öyle bir özel gücü yok. Adam sadece dövüşüyor. Bir de sinir bozucu bir tip. Egoist. Neyse. Eternals'taki karakterlerin özel güçleri güzel. Ve bunun üstüne de güzel bir dövüş sahneleri ekleyince aksiyon sekansları daha iyi olmuş. CGI desen Angelina Jolie'nin mağaraya girdiği bir sahne var. Şu yaratıkla işte kapışıyor. Abi oradaki detay muhteşemdi. Yani oradaki sinematografi çok güzeldi kanka. Angelina Jolie böyle duruyor. Böyle süzülmüş de düz de durmuyor. Böyle yamularak duruyor. Onu al çek. Harbiden diyorum telefonun şeyine koy. Wallpaper'ına koy. Bunu düzgün ben bir şekilde söyleyemiyordum. Şu an söyledim.
O derece güzeldi kanka. Ondan sonra Eternals'ların gösterimi de çok güzeldi. Hani dışarı çıkmaya çalışan Eternals vardı işte. Onu durdurdular. Oradaki el detayı, yüz detayı yani öp de başına koy. Bir de anlamadığım nokta şu var. Yo, Eternals değildi lan o. Göksel varlıktı.
Evet, göksel varlık.
Evet, şu an bok ettim.
Götürdü.
O göksel varlıklardan birine ne diyorlardı? Aşiyama mı diyorlardı? Aşiyam mı diyordu?
Arışma.
Arishimam diyordu.
Öyle bir şeydi.
Ya benim bildiğim o Galactus kanka. Niye Aşimam diye saçma bir isim takmışlar bilmiyorum.
Arışma öyle bir şey.
Ne? Ben Eternals'ın çizgi romanlarına da bakmadım. Yani şu vakte kadar. O yüzden bir temel altyapım Eternals açısından yok. Ki bu daha iyi. Hani sinemaya sunulan Eternals nasıl? Iron Man'i sunduklarında birkaç bilgim vardı. Kaptan'ı sunduklarında birkaç bilgim vardı. Hulk'ta da vardı. O yüzden hikayeleri ben biliyordum. Şöyle bir nokta var ki Eternals... Oo. Şu an dışarıdayız kanka. Yani dışarıdan araba sesi, silah atma sesi, düğün sesi, evet.
Bir ara düğün var.
Yani bu sesleri görüyorsa şimdiden kusura bakmayın. Çarşamba böyle bir yer. <laughs>
<laughs> Gelmeyin.
Harbiden Kırşehir'den ayrılayım dedim. Geldim çarşambaya geldim. İkisinin arasında pek fark yok ya. Ondan sonra ne diyordum?
Bana mı soruyorsun?
Sen hiç dinlemiyorsun değil mi?
<laughs> Dinliyorum ama unutuyorum. Dinledikçe yenileniyor benim kafamdaki şeyler.
Hmm.
Şey işte çizgi romanda anlatılmaması konusu.
Ha tamam. Okey. Hulk'u falan Kaptan Amerika'yı önceden biliyordum ama Eternals'ı bilmiyordum. Ben bunu sadece ismen biliyordum ki bu Eternals denilen şey direkt bayağı büyük bir evren. Eternals'ın evreni bayağı büyük bir evren. Kaptan Amerika'nınkiler dünyada geçiyorsa bunlarınki full büyük evrende geçiyor, yıldızlarda geçiyor ki bu çok iyi bir şey. Ama anlatamamak sıkıntı aga. Yani Marvel sevmedim abi sizi.
Şey mesela hani şunu ne yaptılar onu da anlamadım.
Ayıp oğlum. Ha.
Hani genelde hani izlemedim diğer Marvel filmleri. Ufak ufak böyle bilgilerim var da. Hani bir bütünlük var karakterler arası böyle.
Hmm.
Bir dayanışma bir şeyler var. Hani burada karakterler böyle yani hiç birlik olamıyorlar. Sadece savaşta bir hani beraberler. Onun dışında böyle apayrı dünyalar, kavgalar falan filan. Yani niye böyle yapmışlar? Bunu çok sorguladım. Bir de en sonda hani şu Hintli olan hani oyuncu olan ismini unuttum yine.
Hmm.
İşte o böyle gidiyor. Yani gidiyor yani. Dünyanın sonu gelecek. Gidiyor. Savaşacaklar falan gitme diyorlar. Gideceğim diyor. Bir film daha çekecek galiba.
Hmm.
<laughs> Yani o gitmesi saçmaydı açıkçası. Hani Ikaris'le Sprite'ın bile ne kadar onlara karşı savaşsalar da en sonunda onlarla birlik olmaları hani dururken onun gitmesi saçmaydı. Bir de onların da sonunda niye birlik oluyorlar? Aşk.
Aşk.
Aşk yüzünden. Her şey aşk için.
Love.
<laughs> Ya kadına aşık diye Sersi'ye orada hani böyle bir öldürecek bir şey yapacak, durduracak, durdurmuyor.
Harbi bıçakladı şerefsiz gördü. Arkadan gelip çak diye bir geçirdi.
Ya o saçmaydı. Bunların haricinde işte göksel varlık doğması için insanlık işte yok olmalı falan filan. İşte daha sonra ne olacak? Yeni bir dünya, yeni insanlar. Sonra orada da insanlar çoğalacak, enerji çoğalacak. <laughs> Sonra <laughs> Sonra işte yine bir yeni göksel varlık doğacak.
Hı.
Bu döngü nereye gidiyor? Hani ne olacak?
Hayırdır abi? O göksel varlıklar bize şey yaptı.
Bu.
Bizim telefonumuzu falan dinliyor. <laughs>
<laughs> Bunun haricinde bir de ne diyecektim? İşte göksel varlık hani şey şu bunların başlarında olan neydi?
Aşkım. Yo aşırım. Aşır.
Arişim.
Arışım.
Arişim gibi bir şeydi.
Arışım ne oğlum ya?
Arişem. Arişem. Buldum.
Arişem.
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 İşte
Bunlar Arap kültüründen.
şey işte Arişem yani hani en son bunlara ceza falan veriyor gibi bir şeyler oluyor işte yargılayacak bunları bir şeyler olacak. Ama ve lakin şey böyle o diğer doğacak olan göksel varlığın adını unuttum. Ama o bunlarla birlik olup kendi doğmasını engelliyor. Yani öyle hani onun zihniyle bütünleşiyorlar da işte o doğmayı engelliyor.
Ha he e.
Hani istese doğar. Hani Eternals'lar kim?
Demek ki adam doğmak istemiyor işte.
Hani göksel <laughs> doğmak istemiyor, gelmek istemiyor bu dünyaya.
Zorlama kardeşim, Allah Allah.
Hani işte cezasını niye Eternals'lar çekiyor?
Cezasını ben niye çekiyorum akar?
Bu benim kafamı karıştırdı.
Ne?
Neyse, böyle çok çeşitli bir karakter şeyi vardı, yapısı vardı işte. Her taraftan bir karakter alınmış işte. Siyasi de var. İşte Hinti de var. Çinlisi de var. İşte Amerikalısı falan da var.
He, bayağı Avrupa'yı bir yapım olmuş aga.
Bayağı, yani her yerden bir tane sen
<laughs> Her türlü şey ırk var. Aa, bizim yoktu, Türk yoktu kardeşim. Ayıp ya.
sevmiyorlar. Neyse.
İşte bizi kıskanıyorlar.
<laughs> Evet, kıskanıyorlar. Ondan sonra işte hani o güzeldi. Bunun haricinde işte bir tane karakter eşcinseldi. Bir tanesi de
Abi koskoca Eternals eşcinsel olur mu? Ayıp lan. Terbiyesiz. <laughs>
ben sevdim. Hatta onların aşkı yani şu Ikaris'le Sersi'nin aşkından daha güzeldi. Öyle söyleyeyim.
Ya o hoştu şahsen ben de sevdim de. Ama siyah herif de eşcinsel olmaz ya. Yani boş ver oraya geç. Ah bu fesada kaydı.
Engelli bir karakter de vardı. Hatta benim en sevdiğim karakter o engelli olan da diyebilirim. Konuşmadan hani kendini sevdirdi. Hani bu muhteşem bir şey bence. Yani biz konuşuyoruz, sevdiremiyoruz. O konuşmadan sevdiriyor. <laughs> Kıskandım. O çok güzeldi. O karakteri sevdim diyebilirim hani.
Hmm.
Duyguyu da en çok o karakterden aldım. Diğer hiçbirinden duygu alamadım. Bunların haricinde Angelina Jolie'yi görünce bir şok oldum. Angelina Jolie. Böyle hani çok ünlü yani bir tek onu tanıyordum zaten orada ben. İşte sırıtmamış ama. Ben en çok o sırıtır, o ön plana çıkar diye o kadını izliyorum sadece.
Hmm.
Kadını görmüyoruz bayağı bir süre falan bir ara. Hani öyle delirtiyorlar falan, resim kararıyor.
Her şey onun ismi neydi? Angelina Jolie ünlü falan da onun ünlülüğünü. Yani onun olayını da fazla kullanmamışlar.
<laughs> Evet.
Angelina Jolie Çok az gözüktü. Sebebini bilmiyorum. Bir de çok gizemli takıldı aga. Öyle bir olay var.
İleride bu gizem çözülecek mi bilmiyoruz ama hani devamı olunca. Yani çözülsün çünkü orada işte resim falan karaladı, etti, oturdu sakin sakin, sonra delirdi birden.
İnşallah çözülür. Evet.
Ha bir de onun içine giren bir şey vardı. Ne adını unuttum da o ne? Hiç anlamadım.
O ne? <laughs> Sen kimsin ya?
Hiç anlamadım ben orada. Jimmy gidiyordu.
<laughs> Cimri oldu.
<laughs> Kim musallat oldu?
Evet.
Hiçbir şey anlamadım orada yani.
Koskoca Eternals'a Cimri salatadı.
Hani bir de işte yani o göksel varlık o içine giren şeyi engelleyemiyor mu? Buna nasıl izin veriyor? Bunun önünü göremiyor mu? Yok mu yani? O göksel varlık sadece var.
Ya.
Bunları yaratmış salmış bu kadar.
He, şey işte.
Sadece işte ceza <laughs> sadece ceza verirken işte.
Türk hali yapısı. <laughs> Sadece yapıyor bırakıyor.
<laughs> Bugün sana telefon yok. <laughs> O şekil yani. Bunu şey yapabilirim. Genelde hep gömdük.
Hmm.
Hani iyi tarafları da yani izletir.
Ama iyi film yani. Orta seviyede bir film. Normal Marvel filmi ki normal yönetmene selam olsun.
Normal.
Normal Marvel söyleyemiyorum. Ya filmlerinden farklı yönü olarak CGI ve aksiyon sekansları iyiydi bana göre.
Normal Marvel.
Mesela Shang-Chi'nin aksiyon sekansları o ne o boş duvara vuruyormuş hissiyatı veriyor. Ya ben onu sevmiyorum şahsen. Onun dışında film güzel. Evet kardeşim. Filme puanın ne? Yani 10 üstünden kaç verirsin?
Alt.
At mı?
Alt.
Ha 6.
Alt. Ha?
Ben de eşek diyormuşum.
<laughs>
Anlam neydi? Ben kaç veririm?
Diyorum ben.
Aga benim... Ya ben 4 veririm. Bir de benim şöyle bir olayım var. Oyuncunun adını unuttum. Game of Thrones'ta adam oynamıştı. Adam bayağı ünlü yani. Bayağı iyi bir oyuncu. Adamı sadece şu işte Çinli'nin manitası, Cersei'nin manitası olarak mı getirdiniz?
Cersei.
Niye?
Oradan bayağı bir izleyici toplarlar yani. Çünkü adam çok ünlü, yakışıklı falan filan.
Hı.
Hani ama yok yani. Bir başında var, bir sonunda var. Bu kadar.
Ya ikinci, üçüncü filmde adam olacak da şimdilik kullanmaya bence gerek yoktu.
Büyük ihtimal olacak. Bir de hani şey demişti. Yani bence de gerek yok. Hani bir gösterip hani bir heyecanlandırmak falan istediler. Ne yaptılar bilmiyorum da. İşte onun da bence onun da bir özel gücü falan olacak. O tarz bir şey olacak. Öyle bir şeyler sezdim. Öyle bir şeyler dedi en son şeyde. Aile işte benim ailem ailem değilmiş tarzında bir şeyler.
Hmm.
O tarz bir şeyler oldu.
Abi de Harry Styles'a ne diyorsun kardeşim?
Ah! <laughs> Hiç beklemiyordum.
Thanos'un kardeşi olarak geldi Harry Styles. O değil de Christopher Nolan'ın Dunkirk'ü aldı. Ondan sonra adam iyice bir şahlandı ya. Baba niye kimse Nolan'ı övmüyor yani? Tamam Harry Styles iyi bir oyuncu olmuş olabilir de onu oyuncu yapan kişi Christopher Nolan. Bana göre.
Yani ama işte millet nankör. Nankör.
Aga be. <laughs>
Nankör. Yok yani bakmıyorlar hani nereden hani ben nereden geldim demiyor o işte.
Abi şu an harbi şey Harry Styles'ın dedikodusunu mu yapacağız?
<laughs> Evet. Seviyorduk da ben niye gömüyorum şu an? Neyse.
Tamam o zaman kapat.
Tamam.
Hadi.
Evet.
Hadi.
Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenip beğenip yorum yapıyorsunuz arkadaşlar.
Kanalına he,
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
görüşürüz canlar.